Tekel köz gel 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 gel. Çok güzel. 1600 IP. Keseriz be oğlum. Taklayı aldım ya. Poison'a geçtim. Gelir Bir... Aha bunlar buraya abi. Vuruyorlar vuruyorlar vuruyorlar. İndim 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 Oğlum spawn bitecek. Spawn'u uzatsana. Spawn'u uzat. Spawn'u uzat. Uzattım uzattım. Nerede? Şurada şurada. Şurada. Tamam. W'yi sakla. W'yi sakla. Tamam. Kabul var mı? Hey, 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 hey. öleceğim oğlum. İnkı mı Çok güzel. Heal'ı al, heal'ı Ya da siktir, çık çık. Çok <laughs> güzel. Pırc, pırc, bekle, perch. <laughs> Poison, attım poison'ı. Çektim onu, çekiyorum, çekiyorum. Of, onu çektim, çektim. çektim. ya. <laughs> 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 You're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody hands stained from the people who deceive me Bloody hands break through the chains, go free me People like sheep, move feet, hurt it easy You wanna be fast asleep on this evening Better stand tall, ready for a fight, believe me When they break through the chains, you can say no, free me 5-3 deri 11.5 milyon 11.6 dedik Bakalım basam sonucu ne olacak 27k fokusum var 11.6 Takribi 14 Falan yapması lazım 14-15 Bir daha kaç yaptı 13.7 yaptı 11.6 3 milyon verdi 5. 15'i tamamladı. 11.6 takribi 4.5 milyon verdi. Aynen öyle. Sen orada desek 12.800 Kapıdan geçenler de insin o şeyin oradan? Köküm, Nehirden, köprüden. Aynen, aynen. Adam kalın bu arada dikkat edin vurulmayın ha. Ölmeyin. Öl -G'den, öl -G'den. Loot'unu alalım hemen uzayalım. Hemen Oha. Aha. Total fame kaç? Abi senin. Tam bir gariban oyuncu. Gel. Al kardeşim. <laughs> gariban. Allah bereket versin. Wow. Legendary. T6 olmasaydı çok iyiydin de

the time keeps ticking i wish i had more but i'll take what's given i just wanna pop cause i've been working a lot i think i deserve a shot i think i deserve a spot cause if the knees on this path that i walk then if i keep going i pray i'll be at the top when i dream big yeah i come here

Epic. <laughs> Güzel. Haydi. Ya hep 800 katıyor ama ya. <laughs> Wanted this life since I was a little kid. Never thought twice, I just did what I did. Worked towards it, and now I have an addiction. I've been living life like a dream, like a station. I've been doing things like I have no restrictions. I don't plan to stop, no, I don't plan on quitting. Everything I do, yeah, I do it with compassion. i ever give, up, I ever give Everything I do, yeah, I do it with compassion. I've been on a miss. a Rad. Let's go. Time to grind. Get inside your mind, yeah we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime. Signing on the dotted line, cashing checks left and right. That's the way I'm living life. Uh, I feel alive when I got a goal in sight. Chip away, I gotta fight. Ain't nobody else in sight. Man, I think I see the light. Yeah, that shit is so bright. Follow me, I got the guide. See you on the other side, son. Ain't nobody know what I'm. Öl be Castro. Aha. Aha. Hehehe. <laughs> E öldün arkadaşlar. Senin purge'ın var mı? Yok.

Burası T6 mı Aynen T6 evet. Bu kadar yakın atıyorsa çok kolay oğlum bu iş. Ne veriyor? Oo, oğlum bayağı iyi veriyor veriyorlar. Epic mi lan? Ne o? Epic. Oh be, sonunda güzel bir şey çalışacağız ya. Olan güzel bir şey bak.